Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı havanın önümüzdeki hafta tüm yurtta etkili olması bekleniyor. Özellikle ince kesim.
This is the time of my
Sevdiğiniz bir şarkıyı hiç beklemediğiniz anda duymak iyi. İstediğiniz zaman kendi arşivinizden müzik dinleyebilmek daha iyi.
Pardon, güllerin içinden var mı?
O an aklınıza gelen parçayı milyonlarca şarkının yer aldığı Turkcell Müzik'ten anında bulup dinlemek çok daha iyi. Turkcell Müzik'le istediğiniz müziği her an her yerde dinleyebilir, dilediğinizi hazır listelerden seçebilirsiniz. Üstelik internet paketinizden de yemezsiniz. Turkcell Müzik uygulamasını hemen indirin. Hem de ilk ay ücretsiz deneyin. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.